Keşke evden çıkmasaydın.
Evde, çık, evde canım sıkılıyor.
Nezle,
Evde canım sıkılıyor. Evde bunalıyorum evde. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
nezle
Evde canım sıkılıyor lan. Evde canım sıkılıyor. Evde durmak istemiyorum.
yani hastalanır.
Evde durmak istemiyorum. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Can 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 can. Evde durmak istemiyorum. Canım sıkılıyor lan.
Baba açayım mı böyle?
At, baştan bağır, limoncu geldi.
Limoncu geli, limoncu geli, limoncu geli, limoncu geli.
Satıyor mu babacığım?
Satıyorum.
Kaç para?
on milyar.
Tamam hadi bakalım.
Limoncu geli, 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 geli, i, i, geli, i, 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 geli, i, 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 geli, i, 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 geli.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım. Sabaha kadar buradayım bugün. Sabah. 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 Sabaha kadar buradayım bugün. Sabah. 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 Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım.
Yap yap.
Türk insanı için. Ulan
Dünya dön dünya yalansın kocaman.
Hadi dışarı çıkmayın, tamam mı? Virüs var. Dışarı çıkmayın bir şey daha, tamam mı? Hah. Virüs gidene kadar, virüs virüs gidene kadar, tamam mı? Ondan sakin sakin gezersiniz. Sakin sakin gezersiniz, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Hah. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Cam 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 cam. Evde bunalıyorum evde. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Nezle.
Evde canım sıkılıyor lan.
Hello.
Hello.
Uh, how are you?
Peki.
Uh, can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim. Hello.
How can I get to Taksim?
Taksim.
Nasıl giderim diyor dayı.
Nasıl bilmem.
How can I get to Taksim?
Taksim. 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 Taksim.
How can I get to Taksim?
Taksim. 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 Taksim.
Koridora gidelim, koridora, koridora. Koridora gidelim, koridora, koridora. Koridora gidelim, koridora, koridora. Koridora gidelim, koridora, koridora. Hey!
Sen yerine gelmiş bakıyorum.
<laughs> Ya baba gelmesin mi gözün seveyim. Koridora gidelim, koridora, koridora. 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 Koridora gidelim, koridora, koridora.
Biz satamaz o Gürcü hamsi. O Piçtir piç.
Neyin farkı ne? Piç mi?
Tabii piç. Ona et yok ki. Et yok et. Et yok et. Piç.
Yani etinin olmaması piç mi oluyor?
Tabii piç oluyor.
Gürcü hamsisi piç oluyormuş.
Piç dolu fırlama dolu değil mi? La, makas diyor mu?
Şaka bağlama, işi şaka bağlama. İşi şaka bağlama.
Noah? Larry, what the hell are you doing?
Larry!
Larry, you can't just... Oh.
Larry! Oh, are you all right? How dare...
Larry! Righto, righto, what's going on here?
Oh, sir, I'm arrested. Oh! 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 Oh!
E, nasılsınız fakirler diye hatta başlamak istiyordum e, programa. İyi misiniz fakirler? Fakirsiniz. Dünden daha fakirsiniz. E, nasılsınız fakirler, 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 fakirler. Nasılsınız fakirler, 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 fakirler. E, iyi misiniz fakirler?
Ben de sana yedirecek beş kuruş para yok, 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 yok.
Hadi.
Yok, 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 yok. Yok, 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 yok. Yok, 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 yok.